Ekümenik Patrik Bartholomeos ve Başepiskopos Stanislaw Gadecki, İnziva Evi'ni ve Varşova Metropolit Semineri'ni ziyaret ederek Ukraynalı mültecilerle bir araya geldi.
Ekümenik Patrik Bartholomeos ve Başepiskopos Stanislaw Gadecki, İnziva Evi'ni ve Varşova Metropolit Semineri'nin iyi yerinin oluşumunu ziyaret ederek Ukraynalı mültecilerle bir araya geldi. Ev, Ukrayna'dan gelen kadınlara ve çocuklara ev sahipliği yapıyor. Patrik Bartholomeos, Ukraynalı ailelere acılarınızda ve dualarınızda size yakınız mesajını verdi ve sorunlarının ne olduğunu ve onlara nasıl yardım edileceğini öğrenmek için mültecilerle konuştu. Çocukların büyük sevgi gösterdiği Ekümenik Patrik gözyaşlarına hakim olamadı. Patrik ayrıca Ukraynalı mülteciler için küçük armağanlar sundu. Buluşma, dünya barışının sağlanması için dua edilmesiyle sona erdi. Ekümenik Patrik'e Kadıköy Metropoliti Immanuel'le Büyük Sincellus Jacob eşlik etti.